Ortada vahiy falan yok. Birbirini gaza getiren ezoterik bir numeroloji ekibi var. Başrollerde de Lisa Spray. Reşat'ın elçiliğini Allah değil, çevresindeki Amerikalı kadınlar ve rüyacılar ilan etti. Sonra da buna ilahi görev dediniz. Hadi oradan bir düşün. Peygamberlik bitti diyorsun ama elçilik ilan ediyorsun. Vahiy kesildi diyorsun ama rüya vahyine sarılıyorsun. Kur'an yeter diyorsun ama gidip ek on dokuz, ek yirmi üç Lisa notları diye ek kitap üretiyorsun. Bu ne lan? Vahiy mi, fanzin mi? Reşat ne zaman ben elçiyim dedi? bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Kur'an çalışırken değil, bin dokuz yüz yetmişlerde Musaf incelerken değil, bin dokuz yüz seksenli yıllarda numeroloji tayfası etrafını çevirince birden vahiy geldi oldu. Çünkü o dönem Tucson'da ona inanacak kitle lazımdı. Lisa da baş akıl hocasıydı. Şimdi çıkmışsınız Lisa kim ki diyorsunuz. O zaman soruyorum. Reşat'ın eklerinde neden adı geçiyor? Neden teşekkür listelerinde var? Neden rüya hikayeleri ondan yayılıyor? Neden matematikli mucize yazılarını o servis ediyor? Ve neden bize böyle ilham oldu cümleleri hep ondan çıkıyor? Siz hala Allah seçti diyorsunuz. Madem Allah seçti, Cebrail nerede? Ayeti nereye indirdi? Kur'an'da hangi surede Reşat geçiyor? Yoksa vahiy tiri Arizona'ya mı bağlandı? Asıl bomba ne biliyor musun? Reşat ben açıklamadım, çevremdekiler söyledi diyor. Yani vahiy değil, telkin. Sonra ne yapıyor? Kur'an'ı alıp masaya atıyor, rastgele açıyor. Allah bana burayı gösterdi diye sahne yapıyor. Fal kitabı gibi Kur'an açan adama siz elçi diyorsunuz. Musa örneği veren dangalaklara da ayrı bir selam çakalım. Musa levha attı diye Kur'an yere atıp şov yapmak helal mi oldu? Musa'nınki öfke, sizinkisi reklam. Madem Cebrail görevini Lisa'ya devretti diyorsunuz, o zaman çıkın açık açık söyleyin. Reşat'a vahiy Arizona'dan indi, meleğin adı da Lisa Spray'di. Cesaretiniz varsa bunu yazın da hep beraber görelim. Şimdi soruyorum teslim tayfa. Lisa'nın fısıltıları vahiy ise, yastık altına musaf koyup uyumaya başlayalım mı? Numeroloji ilahi ise, mühendisleri peygamber ilan edelim mi? Rüyadan din çıkıyorsa, her gece ümmete yeni sure mi inecek? Bu sözlerin tamamını unutun ve sadece şu tokadı düşünün. Reşat'ın elçiliğini kim duyurdu? Allah mı yoksa Lisa Spray tayfası mı? Cevaplayın da görelim imanınız nerede bitiyor? Üçüncü bölüm geliyor. Orada gizleyemediğiniz ayet kıyımını konuşacağız. Kaçamazsınız.